Kız! <laughs> Be.
Koş koş koş.
Allah, biri düştü. Hemen bulayım onu. Lambayı düşürdü.
Gördüm, kafası çıktı.
<laughs>
Kafası çıktı. Aa, Taner'in tipe bak. <laughs>
Camdan totosu gözüküyor.
Evet, ara sen. Şuralara baktın mı?
Allah!
<laughs> Lina fırla. Fırla fırla. Kulakları müthiş derecede tiz sesleri duymaya yatkındır.
Yakalandı. Neredeydin Sinsirella?
Koş Rukiye koş. Ebe. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yeni evimizdeki ilk saklambaç videomuzla karşınızdayız. Ödevlerimiz bitti, yemeğimiz yendi. Şimdi eğlence zamanı. Bizim kadar umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Ve videoya başlamadan hemen unutmadan videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bizi Instagram'dan da takip etmek isteyen arkadaşlar için açıklama kısmına Instagram hesabımızın linkini bırakıyorum. O linki tıklayarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ve oyun başlasın.
Başlasın bizim.
Başlasın.
Taş kağıt makas yapıyoruz. Lina çok heyecanlı.
Kimi bul? Taş, kağıt, makas. Ah,
Evet, şimdi oyunumuzun kurallarını anlatıyorum. Sobeleme yerimiz burası. Dış kapı.
kapı, tamam.
otuza kadar yüksek sesle tane tane sayıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş değil. Ben bütün evin ışıklarını yaktım. Girdiğimiz çıktığımız yerler belli olmasın diye. Çıkılan yerlerde ya da girilen yerlerde ışık açıp kapatmak yasak. Balkonlara çıkma yasağımız var. Hem akşam serin olduğu için hem de çocuk olduğu için. Ve saklan. Hadi Lina'cığım.
Başlıyorum.
Başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Yüksek ses. Bravo. Çabuk çabuk çabuk. Bir yere gir çabuk. Gir gir. Aferin. Ses çıkarma sakın. Ah, süpersin. Bırakabilirsin. Ben bırakabilirsin deyince bırakabilirsin.
Sağım solum önüme arkam.
Evet. Aramaya başlayabilirsin.
Hayırdır?
E, saklandı.
Sen yardımcı mı oluyorsun yoksa?
Hayır, ben gördüm tabii ki, göstereceğim arkadaşlarımıza nereye saklandığını.
Önce mutfak analizi.
Ara, ara bakalım. Sen ara. <laughs>
Oturma odası analizi.
Tiyo vereceğim ama veremiyorum ki. Cambaz gibi ya. <laughs>
Tiyo miyo yok.
Tiyo falan yok, tamam. Ya kızıma biraz yardımcı olayım istiyorum ama.
Tamam, çok az olabilir.
Evet. Aho, Taner bulana kadar. Lina'nın da hiç çıkmaya gönlü yok yalnız ya. Girdi oraya. <laughs> Hangi deliğe girdiyse girdi.
Vallahi Lina çok zorlu bir yarışmacı.
Aynen aynen.
Biz normalde oynuyoruz, bulmak ölüm.
Evet evet. Lina fırla, Lina fırla, fırla, fırla. Evet, ara sen. Şuralara baktın mı?
Allah!
<laughs> İşte bu.
Nereden fırladı ya?
İşte bu Lina çak. Lina çak çak çak. Mutluluk dansı. Süperdim biliyor musun?
bir sıfır.
Evet, bir sıfır. Oyunun sonunda ben de dahil olmak istiyorum ya.
Hadi bakayım.
Hep böyle çekecek miyim? Ben de oynamak istiyorum.
Evet. Ben olsam ben oynardım. Sen <laughs> yanlış yaptın.
Ay evet ya. Neyse birazdan ben devralacağım.
Tamam. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Birazdan beni de göreceksiniz. Lina ses yapmadan aferin kızıma saklandı. Bravo. Tamam Taner.
Tamam mı?
Tamam.
Sağım solum mu? Ebe sobe. Haydi <laughs> burada.
Ya annem.
Evet.
Nereden anladın hemen?
Kapı açıktı.
Nereden?
E niye çıktın? Ya anne sen geldin zannettim.
Ya.
Hızlı hızlı koştum.
Ay canım benim.
Çık diye.
<laughs> Hadi sıra sende.
Neyse sıra sende anne.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Aferin kızım. Aynı ritimde. Tamam hadi bakalım.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Lina'cığım tamam bir tanem. Arayabilirsin. Ay canım ya. Kapının ucundan bakıp çıkacak mısın? Ne oldu?
Tanişko nerede bu?
<laughs> Tanişko, Tanişko neredesin?
Bak anne sen buralardan bir yerlerden yüksek bir sesle bir gittin böyle.
<laughs>
Böyle bir gittin. Balkon yasak baba.
Balkona, evet, balkona çıkan yanıyor. O yüzden çıkmamıştır anneciğim baban. Nefesini mi dinliyorsun? Ne yapıyorsun tatlım? Tamam. Aa! Oley be! Ama çok erken davrandın.
Ben gitti zannettim ya.
Çok erken davrandın.
Evet.
Gitti zannettim.
Evet. Ya ben devralabilir miyim?
Nereden anladı orada olduğunu?
Ama yok, ben devralırsam şu an Lina.
Annem oradan gitti bir sesle.
Tabii sen çok konuşuyorsun, sesinden anlaşılıyor nerede olduğunu.
Öyle mi? Tamam, ben konuşmuyorum.
Tabii. Tabii saydıktan sonra konuşmuyorsun sayana kadar hiç.
Tamam. Tamam, tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, uh, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Saklanmayan ebe sobe.
Evet Taner.
Evet Rukiye. <laughs> Evet Taner.
<laughs>
O fındık bir yerlere...
Va bir şey söyleyeyim mi? Benim en çok oynamayı sevdiğim oyun bu.
Vallahi çok güzel.
Çekmesi de çekmeyi sevdiğim videolardan başında da geliyor aynı zamanda. Ben çok eğleniyorum şahsen.
Lina'yla da bazen oynuyoruz, gülmekten ölüyoruz.
Aynen, <laughs> aynen. Lina fırla. Lina fırla, fırla. <laughs> Taner! Gel Taner gel gel.
Ne oldu? Ay seni seni.
<laughs> Aferin Lina'ya.
Oo kalktı Lina, yakalayamam, mümkün değil.
Ya Taner bir de ben devralabilir miyim lütfen?
Gel.
Hadi Lina saklanıyorsun.
Uy yoruldum. Başla.
Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Çabuk ol, çabuk. Çabuk, olmaz orası. Olmaz orası. Çabuk çabuk. Çabuk.
Önüm arkam sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Hissiyatıma çok güvenirim. Kulaklarım müthiş derecede tiz sesleri duymaya yatkındır. O yüzden bu tarafa doğru yola çıkıyorum. Kesin buralara saklandı.
Tabii benim geldiğimi gördün oradan.
Hayır vallahi görmedim. Geldiğimde bıraktığım yerdeydim.
Tamam hadi bakalım.
Döndüğümde. Dırın, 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 dırın.
Hı. Pembe panter sanki.
Burada yok. Tarçın, Lina nerede? Odasına mı girdi? Dur bir dakika şu kapıların arkasını yoklayalım. <laughs> Banyoda yok. Daradadan, çok çok heyecanlı bir yer. Kapı arkası yok. Burada mı? <laughs> Orada da yok. Yatak altı, Minto, ne?
Yakalandım.
Abi canım. Güzel kızım, aynı yere iki kere niye saklanıyorsun tatlım?
Yetişemedi ya. Başka yere saklanacaktı ama.
Hadi bakalım sıra bende.
Baş...
Anne yirmide.
Hadi güzel.
Saklanacağı yer dolu çıktı. <laughs> Onun için vakit kaybetti.
Say canım say.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağ, sağ, sağ. Anne, minik turuncu şey gözüküyor camda.
<laughs> Camdan totosu gözüküyor.
Cam cam cam.
Ya!
Anne, daha ebeleme var.
Ya!
Sobele kızım.
Ne çabuk.
Oh, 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 oh. Sen beni öyle ebelersen ben de seni oradan ebelerim.
Ne çabuk gördün, camdan mı gördün? Ne çabuk ya!
Lina'dan kaçmaz.
Gördünüz mü?
Bu oyunun <laughs> şey.
Görünüyor muydu
Aynadan şeyin gözüküyor.
Ayna değil ki.
Elbisen. Camdan işte.
Ayna değil ki. Camdan yansımışım. Neyse olsun. Tamam hadi.
Hadi say bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Yoruldum. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Bu sefer gerçekten hiçbir fikrim yok ya. Ay kulaklarım tiz sesleri duyar demiştim ama nerede acaba?
Lina uzman bu işte.
<laughs> Hızlı bir şekilde yok burada. <laughs> Burada yok. Dön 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 dön. Nereye gitti kız bu? Kızım neredesin?
Vallahi bilemem.
Aşkım! Nerede ya?
Bilemem.
Aa, bir ses geldi. Burada. Bir ses duydum.
Bu Gargamel gibi sanki koku alıyor. Şirinler kokusu mu aldın? <laughs>
Nereye gittin kız? Oradan geliyor ses.
Yok canım.
Vallahi buradan ses geliyor tık tık. Kızım neredesin? Hiç ses de çıkarmıyor ya. Nerede ya? <laughs> Nerede ya? Vallahi bulamadım.
Ara bak Allah Allah, sen de dolanıyorsun aynı yerinde.
Aa, çıkmıyor da. Linçoş tatlım. Şimdi sessizce burada bekleyeyim. Eğer oradan koşma sesi gelmezse eğer buradadır.
Öyle yok, arayacaksın. Öyle beklemeyle olmaz. O hileye girer.
Aa, o. Bir şey buldum.
Buldun mu?
Bu burada. Orasında kapağı açılmış. Acaba perdenin arkasında mı?
Oo! Linto! <laughs> Sobeyi yedin. Sobelendim bile. <laughs>
Aa!
Sen ondaydın ama neredeydin?
Nerede? Perdenin arkasında mıydı?
Söyleme yerini, bir dahaki sefere de bir daha saklanırsın.
Hayır.
Bu elden sonra üçümüz birden oynuyoruz. Ben kamerayla hem ebe olayım hem arayayım. Ya da şimdi öyle olsun.
Tamam sen bize ara. Tamam al.
Ver.
Sen ebe olacaksın. Kamera kimdeyse ebe ol. Evet arkadaşlar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yüz yirmi olmuş. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Dönüyorum. Şimdi ikisini birden bulmaya çalışacağım. En yakın yerlere bakayım. Burada yok. Yok.
Biraz sinsilik yapmam lazım. Biraz sessiz olsam ama kural dışı değil mi? Kurallara aykırı davranmayayım. Neyse, sinsiliği bıraktım. <laughs> Gerçeğine dönelim. Nereden başlayayım? Şöyle en yakın yerlerden başlayayım. Aa, Taner'in tipe bak! <laughs> Evet.
En yakın yerlerden bak. En yakın yerlerden başla.
<laughs> Ay canım canım canım.
Git biraz uzaklaş ya.
Linoş'um. Linoş'um da burada olabilir mi acaba? Annesi neredeymiş kızım? Yok burada.
Ben çekeyim, sen ara.
Hadi sen çek şimdi. Nasıl olsa yandın.
Yandık. <laughs>
Aa, gördüm. Gördüm. Kafası çıktı. Kafası çıktı. <laughs> Ebe sobe. Süper.
Lina aynı yere niye saklandın kızım?
Aynı yerde ben bir öncekinde oraya saklandığını bilmiyordum ki. Tesadüf eseri kafayı çıkardı, geri girdi, gördüm o anda. İlk sen yandığın için sen şimdi ebesin ve bizi arayan sensin.
Tamam.
Yine kamera sende kalsın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Saklanmayan ebe sobe.
Sizi sinsirellalar. Sizi sinsirellalar. Burada yoklar. Tamam. Buradan. Orada bir Linacığım var. Orada bir Linacığım var.
Ben yokum.
Varsın ebe.
Evet.
Lina'yı ebeledim. Şimdi sıra annesinde.
Neyse ben odama gidiyorum.
Sen karışma, hileye girer kızım. Burada da yok. Seni sinsirella Rukiye. Allah! Allah! Aa, neredeydin Sinsirella? Vay seni seni.
Sinsirella mı?
<laughs> Şaka diyorum.
Aşk olsun ya.
Ebe misin Lina?
Evet.
Tamam.
Tamam Lina ebe, Taner sen çekiyorsun.
O zaman
Bu seferlik oyun dışısın. Kapat gerçekten gözlerini.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on sekiz, on dokuz, ebe.
otuza kadar
Ha. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ebe.
saklanmayan ebe sobe değil mi?
Ben ilk şuna bakmayı düşünüyorum. Sisirella.
<laughs>
Sinsirella. Sinsirella.
Ben söyledim ya, o da devam ediyor.
Anneciğim.
Şaka yaptı kızım öyle.
Sizi arayayım hadi, ikinizi birden arayayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ah yoruldum. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Bu sefer direkt alıyorum ya. Hiç bekleyemeyeceğim. Tatam. Demek ki buradalar hala ortaya çıkmadıklarına göre. Ay çok zekiyim gerçekten. Neredeler acaba? Neredesiniz? Uhu. Tatlışlar. Ay canım, canım, canım. Canım benim. Ay, koş Rukiye koş. Ebe.
Evet. Hayır hayır ilk ben.
Arkadaşlar gördü anneciğim, ilk benim elimdeydi kapıya. Kesin baban buralarda bir yerde. Çünkü hiç sesi çıkmadı. Kendi çıkmadı ortaya. Aa! Nereden çıktın be? <laughs> Nereden çıktın?
Yer değiştirdim sen ebelerken.
Ya.
Şuraya geldim koşa koşa.
Evet, son kez sen çekiyorsun, ikimiz birden.
E ben kazandım, hadi neyse.
Hayır, son kez sen çekiyorsun.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Saklanmayan ebe sobe.
Bunlar gene kesin oraya gittiler. Sesler geliyor zaten. Allah, biri düştü. Hemen bulayım onu. Lambayı düşürdü. Kimse o. <laughs> Lina çık, bir şey oldu mu? <laughs> Ay seni seni. Burada ne işin var senin?
Ya ne bileyim an- annem gir dedi.
Lambayı düşürmüş. Bir dakika dur, düşecek.
Neyse ben.
<laughs> Ay seni numaracı. <laughs> Olmaz. Ben lambayı düzeltiyorum. <laughs> Lambayı düzeltiyordum ama.
Ne yapayım? Evet.
Annen oraya mı dedi seni?
Evet.
E demek ki o da orada.
Evet. Çünkü orada.
Ben çocuğu kurtarmaya çalışıyorum. O da, o da sobelemeye çalışıyor. Kesin. Allah Allah. Vay sinsirella burada da yok. Yok oldu ya. Salona gitti kesin. Salonda. Allah, ses geliyor.
O benim.
Lina kandırma beni. Perdenin arkasında kesin. Allah Allah. Lina'nın odasında kesin.
Yok.
Allah Allah. Yok ya yok. Bu nasıl sinsoş bir şey çıktı ya? Lina. Bulamıyorum anneni. Şu giysi odasına bir daha bakayım. Şu kapıyı. Arkadaşlar elbiseler titriyor. Sinsoş nereye girmiş Sinsoş? Kız! <laughs> Ebe!
Koş koş koş! Koş koş koş!
Koş!
Ya!
<laughs> Ebe!
Ya bir saattir.
Allah'ım üç kere girdim oraya ya.
Terlettim orada bir saattir ya.
Üç kere girdim oraya.
Bir çıkma fırsatı bulamadım. Gidip gidip geliyorsun. Bir uzaklaş da çıkayım.
Uzaklaştım, salona kadar girdim.
E salon buraya çok yakın. Sesin böyle uzaklardan gelse çıkacağım da çıkamadım bir türlü.
Ah neyse buldum ikinizi de.
Evet, son elimiz arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Geliyorum. Neredesiniz? Dırın, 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 dırırırın. <laughs> Bak hele bak, bak hele. Kapının arkasında. Lina'nın sesi de oralardan geliyor. Ebe! Evet, Lina'nın sesi de buralardan geldi. Kıh diye bir gülme sesi. Ah buradaymış, buradan geliyor. Kıh diye bir ses. Dırırın. Canım, canım, canım.
Anne, anne bir girdim.
Ne işin var orada?
Gülmese hayatta bulamazsın onu.
Anne soğuk girdim çıkamıyorum.
Gülmese gerçekten bulamam.
Anne.
Babası yardım et, benim ebelemem lazım. <laughs> Ebe. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum canlar minikleri. Gelin öpeyim bir size.
Oo, <laughs> bye bye.
Ben de. <laughs>